Evet arkadaşlar. Şimdi sen biliyor musun bilim doktoru ya? Evet biliyorum. Bilese de sorun. Bile sen biliyor musun? Evet biliyorum. O zaman şu bizim hangi bıçakla. Ha, bulduk onu. Bulduk bizim hain şeyi. Hadi bakalım. Hadi bakalım şuna yardım edelim hemen. Kapıyı aç. Kapa. Bu bize ne yardım edecek zaten, değil mi? Arkadaşlar. Şimdi sıra geldik. Merhaba. Ah.